Şimdi on sekiz kişilik bir sınıfı her öğrenci futbol ve basketbol oyununun en az birini oynamaktadır diyor. Futbol oynayan dokuz, basketbol oynayan on beş kişi var ve her iki oynayan da altı kişi var dediği zaman bu tarz sorularda hemen e, kümelerimizi yapacağız futbol ve basketbol diye. Her iki oynayan, oynayan altı kişi olduğu için kesişim kümesine altıyı yazacağız. Bu durumda futbol oynayan geriye kaç kişi kalacak? üç kişi. Yani bunlar üç kişi sadece futbol oynayan olmuş olacak. Basketbol oynayan on beş kişi olduğu için dokuz kişi de buraya gitmiş olacak. Bunlar da sadece basketbol oynayan kişiler olmuş olacaktır diyoruz. Rastgele seçilen bir öğrencinin basketbol oynadığı bilindiğine göre, basketbol oynadığı bilindiğine göre diyorsam demek ki ben bu kümenin çerçevesi içerisinden alacağım. Ne olacak burası işte on beş olacak. E ben ne diyor? Bu öğrencinin futbolda oynuyor olma olasılığı nedir? Burasındandır. altı bölü on beştir oranımız diyeceğim ve geçeceğim. beş kırmızı, beş kırmızı yedi beyaz topun bulunduğu bir torbadan arka arkaya üç top çekilecektir.
altı bölü on beşi sadeleştirme.
Çekilen top geri atılmadığında ilk ikisinin kırmızı, üçüncüsünün beyaz olma olasılığı nedir diyor. Çekilen top geri atılmadığı için aslında bizim ihtimallerimiz sürekli azalacak. Dolayısıyla ilk ikisinin kırmızı geldiğini ben biliyorum. Benim bir torbam olsun. Burada ne olacak? beş kırmızı, yedi tane beyaz top var. İlkinin kırmızı gelme olasılığı nedir diye düşündüğümüzde aslında buradan bunun beş bölü on iki olduğunu anlayacağız. Sonrasında benim artık buradan ben bir tane kırmızı top çektiğimi farz ediyorum. dört tane kırmızı kalmış oluyor. yedi tane beyaz kalmış oluyor. E, e, tekrar kırmızı gelecek. on bir tane top içerisinden dört tane ihtimal var o zaman diyeceğiz. Artık benim üç tane kırmızım kalmışken yedi tane beyazım olmaya devam ediyor. Üçüncü çektiğim top on tane ihtimal içerisinden beyaz gelme olasılığı yedidir deyip bunların çarpımlarını alacağız aslında diyorum. Mesela sadeleştirerek de gidebiliriz burayı. dörde böldüm bir, dörde böldüm üç, beşe böldüm bir, beşe böldüm iki, yedi bölü altmış altı cevabı gelir mesela buradan diyeceğiz örneğin. Ee, yine mesela baktığımız zaman bu kez çekilen topun geri atıldığını söylüyor. Yani mesela benim içerisinde beş tane kırmızı yedi tane beyaz topum var. Çekilen top geri atılacak. Birincisinin kırmızı gelme olasılığı nedir burada? beş bölü on ikidir diyoruz. Son ikisinin beyaz olma olasılığı. Şimdi beyaz bir tane attım, yedi bölü on iki ihtimale gelebilir. Çünkü aldığım kırmızıyı geri atıyorum içerisine. Burada da yedi bölü on iki tane beyaz geldi. Aldığım beyazı geri attım içerisine. Tekrar beyaz gelme olasılığı yedi bölü on ikidir deyip bu şekilde de bunları çarpabiliriz diyeceğim burada örnek olarak. Geldik. Bu sorumuza baktığımız zaman Zeynep dolabın şifresini oluşturmak için aşağıdaki tuşları kullanarak her biri farklı satır olacak şekilde üç tane sayı seçiyor rastgele. Zeynep'in seçtiği sayıların tamamının çift olma olasılığı nedir demiş. Şimdi mesela şöyle düşüneceğiz. Ben her birinin farklı satırda olacağını biliyorum ve üç tane sayı seçeceğim. Dolayısıyla buradan e, üç tane farklı ihtimalden bir tanesini seçebilirim diyorum. Çarpı devam ettim. Olay devam ediyor çünkü. Buradan üç tane sayıdan bir tanesini seçebilirim. Devam ettim. Buradan üç tane sayıdan bir tanesini seçebilirim. Devam ettim. Bu tüm ihtimalim. Şimdi ben tamamının çift olma olasılığı nedir diye düşündüğüm zaman şunu düşüneceğim. Buradan iki seçmiş ol- olmam gerekiyor. Bir tane ihtimalim vardı. Buradan ya dört seçerim ya altı seçerim. iki tane ihtimalim var. Buradan sekiz seçerim. Bir tane ihtimalim var. Dolayısıyla cevabımız ne geldi buradan? iki bölü yirmi yedi geldi diyeceğiz. Ve yine bu soruyu da geçiyoruz. Geldik buraya.
Ne diyor? Kırmızı ve sarı lambadan oluşan bir e, düzenek var. Kırmızı lambaların açma tuşunu göstermiş. Sarı lambaların açma tuşunu göstermiş. Ve düzenekte işte bu şekilde demiş, bunları yanma olasılıkları ile ilgili şunlar biliniyor. Bu tuşa bastığım zaman kırmızı yanma olasılığı iki bölü beşmiş, sarı yanma olasılığı üç bölü beşmiş. Bu tuşa basınca sarı yanma olasılığı bir bölü dört, kırmızı yanma olasılığı üç bölü dörttür. E ben bu şekilde bunlara basıyorum ve basınca sarı yanma olasılığı, mesela kırmızı tuşa basıp sarı çıkma olasılığı neydi? üç bölü beşti. üç bölü beş devam ettik. Sarıya basıp sarı çıkma olasılığı nedir? Sarıya bastım, sarı çıkma olasılığı bir bölü dörttür. bir bölü dört devam ettik. Sarıya basınca kırmızı çıkma olasılığı nedir? Sarıya basınca kırmızı çıkma olasılığı üç bölü dörttü. Dolayısıyla üç bölü dörtü buraya yazacağız. Ve cevabımız ne olacaktır? Buradan dokuz bölü seksen gelecektir diyorum. Ve yine bu soruyu da geçiyoruz. Ee, bir torbamız var yine. Baktığımız zaman içerisinde üç tane sarı, dört tane mavi, beş tane beyaz top varmış. Ee, alınan toplar geri atılmamak şartıyla üst üste üç tane top çekiliyor. üç topun da mavi olma olasılığı nedir demiş. Aldım topu geri atmayacağım. Yine önemli olan kısım burası. İlk mavi top çekme olasılığı nedir? Burada dört bölü on ikidir. Sonrasında ben mavi top aldığım için artık bunun içerisinde üç tane mavi kalıyor. Yine üç tane sarı, beş tane beyaz var. O zaman ikinci mavi çekme olasılığım burada nedir bu durumda? üç bölü on birdir. Son olarak mavi çekme olasılığını iki bölü ondur deyip e, burayı dört kere üç on iki, on iki gitti, on iki gitti. bire böldüm beş, bir bölü elli beş cevabı gelir örneğin burada diyeceğiz. Ve elli dokuzu da geçeceğiz. Bu şekilde altmışıncı sorumuza gelmiş olacağız. Ee, ne diyor? İki okçudan birinin hedefi vurma olasılığı üç bölü beştir. İkincisinin hedefi vurma olasılığı bir bölü dörttür. O zaman şöyle düşüneceğiz. Burada benim bir birinci okçum olsun. Bu birinci okçunun hedefi vurma olasılığı üç bölü beş ise hedefi vuramama olasılığı iki bölü beştir. İkinci okçuma geliyorum. İkinci okçunun hedefi vurma olasılığı bir bölü dört ise hedefi vuramama olasılığı üç bölü dörttür diyoruz. Her iki okçu da hedefi vursun. Birincisinin vurma olasılığı üç bölü beşti. İkincisinin vurma olasılığı bir bölü dörttü. Dolayısıyla cevabımız ne gelir buradan? üç bölü yirmi gelir diyeceğiz. Yalnızca bir okçu hedefi vursun. O zaman birinci vursun, ikinci vuramasın veya birinci vuramasın, ikinci vursun deyip burada ihtimalimiz bir bölü beş, üç bölü beş çarpı üç bölü dört artı iki bölü beş çarpı bir bölü dört olmuş olacak. Yani toparlarsak dokuz bölü yirmi artı iki bölü yirmiden on bir bölü yirmi cevabı gelmiş olacaktır. B şıkkımız için diyorum ve geliyoruz C'ye. Birinci veya ikinci okçunun hedefi vurma olası. O zaman şöyle düşüneceğiz. Birinci hedefi vursun, ikinci vuramasın diyeceğiz. Birinci hedefi vursun, ikinci vuramasın. Sonrasında diyeceğiz ki birinci vuramasın ve ikinci vursun. Sonrasında diyeceğiz ki ikisi de vursun. Bir şey değişmez. Dolayısıyla evet burası neydi zaten dokuz bölü yirmi idi. Burası neydi zaten iki bölü yirmi idi. Burası ne oldu? üç bölü yirmi geldi diyoruz. Yani on dört bölü yirmi ile de son sorumuzu bitirmiş oluyoruz diyorum. Görüşmek üzere.